İsmail bir birle başladı. Yusuf kaçırdı. İsmail Yusuf. Atışlarına geçiyor. Yusuf bir, iki olması lazım. İsmail Balaban. üç iki.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Survivor birinci dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun şu anda iki iki iken şu anda hemen üç iki olarak devam ediyor arkadaşlar. Sizce hangi takım kazanacak? Arkadaşlar bu sefer aslında şu anda şöyle baktığımızda mavi takımda erkeklerinde pek umudum yok. Bu nedenle ben kazanacak takımın kırmızı takım demek istiyorum arkadaşlar. Sizce hangi takım, hangi, hadi yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.